Rahat ol lütfen. İşletme değişince hiçbir şey değişmiyor. Yani yine boş. Sorun sende değil. Aslında burası gerçekten iyi bir yatırım. Yani sadece barı bile çok değerli.
Öyle ama bakalım. Bu işler pek belli olmuyor.
Bence bu mekan daha farklı değerlendirilebilir. Yani belki bar olarak iş yapmıyordur. Ben sahne tasarımı okuyorum. Mekan tasarımlarına da başladık. İsterseniz size birkaç örnek getirebilirim.
Ben hemen geliyorum.
Londra'ya uyarlanmış mekanlarımız var. İsterseniz onların çizimlerini örnek olarak size getirebilirim.
Tamam şekerim. Tamam, bay bay.
Ayşegül. Beni çok fazla zorluyorsun biliyorsun değil mi?
Neye zorluyorum? Demir bekliyor. Gitmem lazım.
Demir'i de karanlığa çektin değil mi? Onu da eline aldın. Şimdi istediğin her şeyi yaptırıyorsun. Demir'le sevgili falan değilsiniz. Bu numaraları yemem ben. O sünepeyle senin hiçbir işin olmaz.
Numara yaptım, nereden çıkarttın? Evet. Demir her şeye sahip değil. Ama ne istediğini çok iyi biliyor. İstediğini de alıyor.
Bana ait olan hiçbir şeye sahip olamayacak.
Sen sana ait olduğunu sandığın şeyleri çoktan kaybettin.
O işi eline yüzüne bulaştırınca göreceksin. Resepsiyona dönünce ne yapacaksın Ayşegül?
Peki bunu nereden çıkarttın? Demir var ya, çok kısa zamanda burayı patlatacak.
Dikkat et, elinde patlamasın.
Alo Özgüncüm, neredesin şekerim? Tamam doğum günü çocuğu, bekliyorum. Öptüm.
Ne oldu? Çocuk partisi mi yapıyorsunuz?
Yok canım. Özgün var ya. Evvelki yaz. Hani Çeşme'de tanışmıştık. Bana bayağı bir yazmıştı. Ya bugün Face'te gördüm. Doğum günüymüş falan aradım.
Ayşegül.
Of, buraya geliyormuş. Ya arkadaşlarını falan da getirecekmiş. Yani yaklaşık 200 kişi falan olur dedi. Şimdi ya onlar da böyle arkadaşlarını falan getirse bu mekan dolar değil mi? İn de olur. Ay harika olur.
Müzik.
İzninizle hemen geliyorum.
Bunlar böyle nereye gidip gelmiyorlar? Hı?
Bilmiyorum.
Ha Su, Ali burada mı? Ne olur burada olduğunu söyle.
Arzu? Yok hayır burada değil. Ne oldu?
Allah kahretsin ya. Saçmaladım. Aptalca davrandım. Telefonunu da açmıyor.
Tamam panik yapma. Kızmıştır ondan açmıyordur.
Ya öyle değil işte. Dur nereye gidiyorsun ya? Demir'e mi gidiyorsun?
Bağırma. Arzu ne olduğunu bilmiyorsun. Yemeğe gidecektik ya.
Ee?
Demir'le Ayşegül. El ele geldiler. Düşünebiliyor musun?
Sana ne bundan? Çok ciddi. Su, canım. Su, dur dur oraya gitme. Gel. Gel dışarı çıkalım. Gel. Sakin ol. Tamam merdivenlerden çıkıyoruz gel. Of Sen ne yaşıyorsun? Ben ne yaşıyorum? Ah.
Ya merak etme Arzu, Ali bir yerlerde içip içip sonunda dönecek. Ya sevgisinden şüphe etme artık.
Biliyorum. Hayır, ben sizin gibi şaşkınlarla ne yapıyorum onu merak ediyorum zaten. Hadi anlat. Demir'le Ayşegül sevgili olmuşlar.
Restoranta el ele geldiler. Demir'le Ayşegül. Böyle göz süzmeler, gülüşmeler falan görmen lazımdı Arzu ya. Vazgeçtim. Görme yani. Korkunçtu zaten.
Hayırlı uğurlu olsun, birbirlerini afiyetle yesinler. Sana ne bundan? Su. Sen kararını vermedin mi? Hem de kaç kere? En son ben Chet'le olmak istiyorum. Biz birlikte olmalıyız demedin mi? Dedin mi demedin mi?
Dedim.
Sen Chet'e aşık değilsin. Hala Demir düşünüyorsun. Su, bunu Chet'e yapma. Buna ihanet ediyorsun.
Çete değil. Kendime ihanet ediyorum. Ben Demir'e aşığım.
Patatesim. Neden o zaman Chet'e geri döndün?
Ya Çet'e geri döndüm. Çünkü bana ihtiyacı vardı. Çet ne kadar kötü, narsist biri gibi görünse de gerçekten çok iyi kalpli. Bunu bir tek ben görebiliyorum Arzu. Yani ne kadar iyi, ne kadar kırılgan olduğunu bir tek ben biliyorum. O çok kötü durumdaydı Arzu. Hiç belli etmese de çok yaralı. Yanında olmak zorundaydım. Keşke arkadaşı olarak olabilsem. Of, keşke. Ama olmadı işte.
Sen aslında ona iyilik yapıyorsun.
Hı? Ben Chet'i gerçekten seviyorum. Ama işte...
Arkadaş olarak. Sevgili değil. Olabilir mi böyle bir şey ya? Bir erkekle bir kız gerçekten arkadaş olabilir mi?
Umarım olur. Ben gerçekten Chet'e yardım etmek istiyorum.
İyilikten maraz doğar derler. Umarım atalarımız yanılıyordur.
Hadi gel içeri girelim. Bir şeyler içelim.
Tamam.
Ali de gecenin sonunda buraya gelir herhalde. Hadi.
Alo. Ne haber dostum? Çetin.
Ne? Hey yo, kötü kedi Çeto mu arıyor? Ver ben konuşayım, ver. Alo.
Çet Bey'i gördün mü?
Dışarı çıktılar efendim.
Tamam. Çet yok. Yani dışarı çıktı dediler ama çıksaydı görürdük.
Dışarıdaydık ya.
Nereye gitti acaba?
E sence? Tabii ki Aliş'in yanında. Bu gece böyle biter.
Sonra da yarın akşam keşke dün akşam o kadar çok içmeseydik derler.
Dikkat et, ex prensesim burada.
Vay be. Planların işe yarıyor. Çok şaşırıyorum.
Baksana man kafa. Hem seksi hem zeki olamayacağını mı sanıyorsun?
<laughs> Olunabilir tabii de bunun seninle ne ilgisi var onu anlamadım.
<laughs> Ya sen ne ukala bir şeysin canım.
Çok acayip bir manzara ya.
Beni deli ediyorlar.
Dövelim mi? <laughs> Bak biliyorsun döverim yani.
Tamam ya, tamam.